Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Dik üçgenle ilgili Pisagor teoremini tamamlamıştık. Şimdi Öklid teoremiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu teoremi uygulayabilmek için üçgende şöyle bir görüntü olması lazım. Nasıl? Dikten dik inmesi gerekiyor. Ancak bu şekilde Öklid teoremini uygulayabiliriz. Mesela bu soruda kullanacağımız özelliklerden biri şudur arkadaşlar. Burada bir diklik var. Burada da bir diklik var. Buraya H, buraya P, buraya K dersem H kare eşittir P çarpı K olur. O zaman bu kuralı burada uygulayalım. X kare eşittir iki çarpı sekizdir. Karekökünü aldığımızda x'imiz dört olur. Gelelim ikiye. A B C bir dik üçgen, diklik verilmiş, uzunluklar şekil üzerinde mevcut, x nedir diyor. Bakın arkadaşlar, yine dikten dik inmiş. Burada kullanacağımız kural ise şu şekildedir. Mesela bu kenar B olsun arkadaşlar. Şura P, bura K idi. Burada B kare eşittir P çarpı P artı K'ya eşittir. O zaman bu kuralı uygulayalım. X'in karesi eşittir dört çarpı dokuz. Karekökünü aldığımızda X'i altı buluruz. Şimdi gelelim buradaki soruya. Bütün veriler şekil üzerinde mevcut. Bu sefer de burayı vermiş arkadaşlar. Yine dikten dik inmiş. Yine diyoruz ki x'in karesi eşittir üç çarpı on iki. Karekökünü aldığımızda x'i altı buluruz. A B C bir dik üçgen. Diklik verilmiş ve diyor ki C H uzunluğu B H uzunluğunun beş katı. Buraya K dersem burası beş K olur. B H'nin uzunluğu nedir demiş. Arkadaşlar dikten dik inmiş. Öklid kuralımızı uygulayalım. beşin karesi eşittir K çarpı beş K. Burada beşlerden biri sadeleşir. beş eşittir K kare. Karekökünü aldığımızda K'yı kök beş buluruz. Bize de K nedir diyor arkadaşlar. Gelelim beşe. Diyor ki diklikler verilmiş. altı, sekiz verilmiş. X nedir? Arkadaşlarım bakın öncelikle burada bir diklik var. Bu nedir? altı, sekiz, on üçgenidir. Şimdi dikten dik indiği için Öklid'i uygulayabilirim. altının karesi eşittir x çarpı on. Burası otuz altı eşittir x çarpı on olur. X'imiz bu durumda üç virgül altı olur.
A B C bir dik üçgen. Diklik verilmiş, uzunluklar verilmiş, x nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bu nedir? üçün beş katı. Bu dördün beş katı. üç, dört, beş üçgenin beşer katı alınmış. O zaman burası da beşin beş katından yirmi beş olur. Şimdi dikten dik indiği için Öklid'i uygulayalım. on beşin karesi eşittir x çarpı yirmi beş. Şu on beşin karesini on beş çarpı on beş şeklinde yazalım. beşe böl beş, beşe böl üç, beşe böl bir, beşe böl üç. X'imiz buradan dokuz gelir. Gelelim buraya. A B C bir dik üçgen, diklik verilmiş. Eşit kenarlar var. üç, altı diyor arkadaşlar. X'imiz nedir? Şimdi sevgili gençler bize x'i soruyor. Yandaki şekile çok da fazla gerek yokmuş açıkçası. Dikten dik indiği için Öklid'i uyguluyorum. X'in karesi eşittir üç çarpı altı. Burası dokuz çarpı ikidir arkadaşlar. Karekökünü aldığımızda x'i üç kök iki olarak buluruz. Aslında şuradaki dikliği vermeseydi buradaki muhteşem üçlüden burada diklik var demeliydik. Ama soruda direkt yazıldığından arkadaşlar bunu söyleyemedik. A B C bir dik üçgen, diklik verilmiş. X nedir diyor. Arkadaşlar dikten dik inmiş. O zaman Öklid'i uygulayalım. Kök yedinin karesi eşittir x eksi üç çarpı x artı üçtür. Burası yedi eşittir x kare eksi dokuz olur. X kare on altıdan karekökünü aldığımızda x'i dört buluruz. Geldik dokuza. A B C bir dik üçgen, diklikler verilmiş. X nedir diyor. Arkadaşlar bakın dikten dik inmiş. O zaman burada Öklid'i uygulayabilirim. altının karesi eşittir dört çarpı B C. otuz altı bölü dörtten B C dokuz gelir. B C dokuz ise burası dört olduğundan buraya beş kalır arkadaşlar. Şimdi şuraları siliyorum. Şimdi buradan Öklid'i uyguluyorum. X'in karesi eşittir beş çarpı dokuz. Karekökünü aldığımızda x'imiz üç kök beş olur. Ve geldik ona arkadaşlar. Demiş ki x nedir? Bakın gençler dikten dik inmiş. Tamam, buradaki üçgenden şurayı bulabilirsin. Daha sonra ikinin karesi eşittir bura çarpı bura diyebilirsin. Sonra buradaki Pisagor'dan x'e gidebilirsin. Ama konumuz Öklid teoremi olduğu için bir tane kuraldan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu şudur. bir bölü ikinin karesi eşittir bir bölü x'in karesi artı bir bölü kök beşin karesi olur. Burası bir bölü dört eşittir bir bölü x kare artı bir bölü beş olur. Bu bir bölü beşi buraya, Eksi olarak geçiriyorum arkadaşlar. Ve payda eşitlediğimde burası bir bölü yirmi oluyor. bir bölü x kare eşittir bir bölü yirmiymiş. X karemiz yirmi olur. Yani dört ile beşin çarpımıdır. Karekökünü aldığımızda x'i iki kök beş olarak buluruz. Ha, şöyle gitseydik ne yapacaktık? Mesela önce buradaki Pisagor'u uygulayalım. beş eksi dörtten bir gelir. Burası birdir arkadaşlar. Sonra ikinin karesi eşittir bir çarpı buradan burayı dört buluruz. Sonra buradaki Pisagor'dan ikinin karesi artı dördün karesinin karekökünden iki kök beş gelir. Gelelim son sorumuza. Aşağıdaki şekil birde A B C ikizkenar üçgeni biçimindeki kağıt A H boyunca kesilerek A B H üçgeninin A H kenarı ile A H C üçgeninin H C kenarı çakışacak biçimde şekil ikide olduğu gibi birleştiriliyor. Soruda A B A C yirmi beş olarak verilmiş ve A H yirmi santim olarak verilmiş. Burası yirmi ise arkadaşlar bu bir on beş, yirmi, yirmi beş üçgenidir. Bakın beşin beş katı, dördün beş katı, burası da üçün beş katı olmalıdır. üç, dört, beş üçgenin beşer katıdır. Yani burası on beş, burası on beştir. Şimdi şuraları silelim. Kalabalığa gerek yok. Arkadaşlar B H on beş ise burası on beş olur. Şurada H C on beş ya. Burası da on beş olur. A C üssü uzunluğu. A H uzunluğu yirmi idi arkadaşlar. O zaman şuraya beş kalır. A A üssü uzunluğu A H uzunluğuna eşittir. Burası yirmidir. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Ben buraya alfa dersem ikizkenar üçgen olduğundan burası da alfa olacaktır. Yani şurası alfa, burası alfadır. A B H üçgeninden alfa beta toplamı doksan olur. E, alfa beta toplamı doksan ise burada da bir diklik vardır arkadaşlar. O zaman karşımıza şuradaki üçgene bakar mısınız? Dikten dik inmiş arkadaşlar. Bir öklit çıktı. Ben şuradaki uzunluğa x dersem bir önceki soruda kullanmıştık. O özelliği kullanarak x'e ulaşalım. bir bölü x'in karesi eşittir bir bölü on beşin karesi artı bir bölü yirminin karesi olur. Bu da bir bölü x kare eşittir. Payda eşitliyorum arkadaşlar. yirminin karesi dört yüz, on beşin karesi iki yüz yirmi beş bölü yirminin karesi çarpı on beşin karesi olur. Ters çevirdiğimde yirminin karesi çarpı on beşin karesi bölü altı yüz yirmi beş olur. Şimdi her tarafın karekökünü aldığımda yirmi çarpı on beş bölü altı yüz yirmi beş ise yirmi beşin karesine eşittir arkadaşlar. Hemen burayı sadeleştirelim. beşe böl beş, beşe böl üç, beşe böl bir, beşe böl dört, x'i buradan on iki bulmuş oluruz.
Arkadaşlar A K uzunluğu on iki ise A B uzunluğunun yirmi beş olduğunu biliyorum. yirmi beş eksi on ikiden B K uzunluğunu on üç buluruz. Şekli güzelce takip ettikten sonra burada da Öklid'i uyguladıktan sonra sonuca gidiyoruz arkadaşlar. Evet gençler, böylelikle yüz otuz birinci testimizi de tamamladık. Sonraki testlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hız Yayınları.